Merhaba arkadaşlar, ben Erol Kopuz. Bu videoda size PES Global iki bin yirmi bir e, versiyon yedi nokta sekiz güncellemesinin kurulumunu anlatacağım. Bunun için daha önceki yedi nokta yedi Repack veya yedi nokta yedi, yedi nokta yedi güncellemesine sahip olmanız lazım. Şimdi aşağıda güncelleme denetlemeye tıklıyoruz ya da oyunu açtığınızda zaten güncelleme var, yapalım mı diyecek. Evet. Modları ve tikleri kaldırıyoruz ve güncelleme yükleme alanı açık iken oyunun olduğu klasöre yedi bin sekiz yüz zip'i atıyoruz ve güncelleme kura basıyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca yükleyecek. Burada herhangi bir, e, wrong password, yanlış şifre, yanlış parola derse, e, yamayı yani güncellemeyi tekrar indirin. Tekrar kurun. Otomatik olarak bu açıldı. Şimdi buradayken eğer atar ise yedi nokta sekiz launcher'a geçmezse oyun dosyasındaki Updater Exe'den güncelle tamir et tekrar diyerek arayüzü açana kadar bu işleme devam edin. Şimdi D P file deyin. Veri tabanı bypass'a bypass, cracks'e fix yapıyoruz. Sonra elite'i aktarıyoruz ve yeni sezon oynanabilir durumda. İyi oyunlar diliyorum.